Bursa'da bebeğiyle birlikte kaldırım üzerinde yürüyen anne tırın dorsesinin altında kalarak hayatını kaybetti. Ağlayan bebeğe çevredekiler sahip çıkarken acı haberi alan eşi olay yerine gelerek sinir krizi geçirdi.
Biraz durabilir misiniz ya?
Kaza Merkez Yıldırım ilçesi Şirinevler Mahallesi Ankara Yolu Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Muzaffer U idaresindeki sıfır altı A Z B yetmiş iki plakalı tır ana yola çıktığı sırada çocuğunun bulunduğu bebek arabasıyla birlikte kaldırımda yaya olarak yürüyen Yıldız Polat'ı altına aldı. Çevredeki ihbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri kazada ağır yaralanan Yıldız'a yaptığı ilk müdahalesinin ardından Yüksek İhtisas Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yıldız Polat hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Sürücü Muzaffer U ise gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.